Herkese merhaba arkadaşlar, Kolay Bilgim kanalına hoş geldiniz. Eksikleri tamamlıyoruz bölüm 3. Bugün internetten sipariş verdiğimiz civata süsü uygulamasını yapacağız. Uygulaması gayet basit. Tek yapılması gereken uygun vida boyutunu bulup kapakları üzerine sıkıştırmak. Bize destek için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Activa hakkında daha çok bilgiye sahip olmak için Kolay Bilgim kanalımızı takip edebilirsiniz.